Hanım, e, siz benim beş yıl önceki kaş müşterimsiniz.
Merhaba.
beş yıl önce kaşınızı yapmıştım.
Evet.
Şimdi beş yıl sonra yapıyoruz. Arada bir uğradınız, yapmadım.
Aynen geri gönderdim beni çünkü bu kaş yapılmaz, gayet iyi değil.
Evet. Yapılmaz dedik, güzel dedik. Hatta şimdi de güzel ama bir yenileyeceğiz.
Evet.
Ee, siz daha önce başka yerlerde de güzellik salonlarına gittiniz, deneyim yaşadınız. Mesela epilasyona gitmişsiniz, bize anlatıyordunuz.
Evet.
Nasıl sorunlar yaşadınız oralarda?
Ya şöyle, ben mesela ta e, Kartal'dan oturuyorum. Orada çok var mesela hani Kartal'dan buraya özellikle hani e, güven verdiğin için mesela hani sonuç aldığım için buraya geldim. Onun haricinde tabii ki de insan istiyor yakın bir yerlerde işin işin çözülsün.
Tabii.
Ee, onun dışında bir yerleri tabii denedim. Yani hani kıyasladığın zaman gerçekten çok enteresan.
Evet, ucuza satıyorlar.
Yani ucuza satıyorlar.
Bitiş garantisi veriyorlar.
Yani hani bir e, bitiş garantisi, yalan dolan, kaos. İçeri girdiğin zaman hani bir e, kavga sürekli bir söz konusu. İnsanlar bekliyorlar mesela randevu tarihinde asla yani hani içeri giremiyorsun.
Yer bulamıyorsunuz.
Yer bulamıyorsun. Gittiğin zaman e, bir saat bekliyorsun.
En son diyorsunuz ki lanet olsun buraya.
Evet yani hani verdiğin parayı da hani tamam e, hizmet alamıyorum mesela hani hizmet alamıyorum paramı verin diyorsun.
Zaten ucuz yapıyorlar. <laughs>
Yok o da yok yani lanet olsun deyip mesela ha aynen.
Zaten ucuz da yapıyorlar. Çok ucuza gidiyorsunuz ama lazerde de herhangi bir sonuç yok.
Hayır bir de şimdi hani benim zamanım, enerjim mesela öyle bir yerde gidiyor. Mesela düşük enerjide bir yer yani hani paramla rezil oluyorum.
Doğru. Doğru.
Hem gidiyorum bekliyorum, sinirleniyorum. Üstüne de yani hani bir kaosun içinde bulunuyorum mesela yani. Hani buradan baktığın zaman da hani şey diyorsun hani verdiğim para da yani hani yazıklar olsun sonuç alamadan da zaten gitmekten vazgeçiyorsun yani öyle yerlere. Çok çok fazla var.
Aynen böyle yerler çok fazla var.
Gerçekten yani hani hiç doğru yer gerçekten çok önemli.
Doğru yeri bulmak çok zor. Evet, bir de yani insanların da artık bitiş garantili yer aramaması gerekir. Yani ucuz ve bitiş garantili yerlerde hep bu sorun var.
Ya bitiş garantisi diye yani hani bir garanti.
Var. Saçma bir isimle insanları kandırmak başka bir şey değil.
Ya şöyle aslında bitiş garantisi mesela hani benim anladığım kadarıyla benim hani az çok bu sektörde de arkadaşlarım falan var çalışıyorlar. Bitiş garantisinde şöyle yapıyorlar o hani vaadi veriyorlar ya mesela. İşte e, sonrasında bitmezse mesela hediye olarak hani yap, seans e, veriyorlar mesela.
Seans veriyorlar.
Ama o seansa zaten müşteri gidemiyor ki yani hani gidemiyorsun yer yok çünkü randevu vermiyor sana yani hani seni artık zaten gözden çıkarmış yani.
Yer bulamadığı için. <laughs> Evet. Bezdirmek için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Aynen öyle yani hani yazık ya bu insanlara gerçekten öyle ya bir şey.
Evet, evet. Siz bizi tavsiye eder misiniz?
Ederim tabii ki de kesinlikle.
Çok teşekkür ederim.
Yani bu şey de mesela hatırlıyorsan bilye ha ha aynen aynen.
Ha evet, Mila, Milalarınızı almıştık. Bir kere de hepsi bitti ve bir daha hiç çıkmadı.
Ve çok arsızlardı mesela. Güneşe çıktığım zaman mesela hep çıkarlardı yani gözümün üstünde vesaire falan.
Evet.
Şu an hiçbir şekilde ha, maşallah <laughs> diyorum.
Bir kere temizledik ve bitti gitti. <laughs> Beni tavsiye ediyorsun yani.
Ediyorum tabii ki de.
Görüşürüz.
Görüşürüz.